Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin nokta com'da.
Bu da sana ders olsun.
Merhaba gençler. Bugün sizlerle tork denge konusu uzman test bir soru çözümleri ile beraberiz. Bakın ilk sorumuzda ağırlığı üç P olan eşit bölmeli türdeş çubuk destek ve ip yardımı ile şekildeki gibi dengededir. Bakın dikkat edin, türdeş çubuk ve ağırlığı üç P. Buna göre desteğin düşey tepki kuvveti kaç P'dir diye sorulmuş. Şimdi öncelikle türdeş çubuğun kütle merkezi orta noktasıdır. Burada çubuğumuz, bakın sayalım, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz bölmeli bir çubuğun kütle merkezi nerededir bakın gençler? Dördüncü bölmeden aşağıya doğrudur. Demek ki burada bizim üç P'miz var. Bu tip sorularda biz torku her zaman desteğe göre alırız. Neden? Çünkü bu çubuk ağırlığından dolayı desteğe bir etki kuvveti yapmaktadır. Destek de buna aynı büyüklükte fakat zıt yönde bir tepki kuvveti yapacaktır. Ve biz O'ya göre tork aldığımız için buradaki etki ve tepki kuvvetlerini sıfırlamış oluyoruz. Bir de çubuğu bu noktadan böyle çeken ne var bakın gençler? T ip gerilmesi var. T ip gerilmesinin O'ya göre torku alınırken aradaki açıya bakılır. Dikkat ederseniz bu aradaki açı dik değil. O halde biz bu T ip gerilmesinin düşey bileşenini yani tork alınan noktaya dik hale getirmemiz gerekir. O yüzden T'nin Y bileşeni bakın gençler T çarpı sinüs otuzdur. Bir de buradan böyle çeken T'nin yatay bileşeni vardır. Orası da T çarpı kosinüs otuz. Fakat bir kuvvetin kendisi ya da uzantısı tork alınan noktadan geçiyorsa onun torku olmaz. Şimdi biz O noktasına göre tork aldığımız zaman artı torklar eksi torklara nedir? Eşit. Burası artı ise bakın bunun dönme yönü eksidir. Peki şimdi artı torklarımızı alalım gençler bakın. T'nin Y bileşeni yani T çarpı sinüs otuz çarpı desteğe olan dik uzaklık kaç birim burada? üç birim eşittir. üç P çarpı bakın desteğe olan dik uzaklık bir birimdir. Buradaki üçler birbirlerini götürür. Sinüs otuz bir bölü ikiye eşittir. O da P'dir. Demek ki T ip gerilmesi kime eşit olur? iki P'ye eşit olur. Şimdi biz T'yi bulduk gençler. Biz bir sistemin dengede kalabilmesi için bakın hem kuvvet dengesinin hem de tork dengesinin sağlanması gerekir dedik.
Peki bu durumda düşey düzlemde sistem dengede olduğuna göre bakın T'nin Y bileşeni ile desteğin tepki kuvveti kime eşit olmalıdır? Çubuğun ağırlığına eşit olmalıdır. T'nin Y bileşeni bakın nedir? Biz T ip gerilmesini ne bulduk? iki P bulduk. Buradan iki P çarpı bir bölü ikiden demek ki T'nin düşey bileşeni nedir? P'dir. Artı desteğin tepki kuvveti üç P'ye eşitse desteğin tepki kuvveti burada ne çıkacaktır gençler bakın. üç P'den biz P'yi çıkarırsak bakın iki P çıkacaktır. Şurası üç P eksi iki P. Bakın burası P olacak gençler. O halde üç P'den P'yi çıkarırsam iki P olacak. Demek ki desteğin tepki kuvveti iki P'dir. Doğru cevap D seçeneği olur. Şimdi gelelim bir diğer sorumuza. Bakın burada ağırlığı P olan eşit bölmeli homojen çubuk ipler yardımıyla şekildeki gibi dengededir. Bakın ağırlığı P olan homojen eşit bölmeli çubuk dediğine göre çubuğu sayalım gençler. bir, iki, üç, dört, beş, altı bölmeli çubuğun ağırlık merkezi üçüncü bölmeden aşağıya doğru bakın kaç P vardır? bir P vardır. İplerde oluşan gerilme kuvvetleri oranı T bir bölü T ikinin bulunabilmesi için yukarıdaki yargılardan hangisinin bilinmesi gerekli ve yeterlidir diye soruyor. Şimdi öncelikle dengenin şartlarında biz demiştik ki bakın gençler, bir, sistemin dengede olabilmesi için kuvvet dengesinin ve tork dengesinin olması gerekir. Peki bu durumda bu çubuğu sol tarafından böyle yukarı doğru çeken bir T bir varsa bakın T bir ip gerilmesinin iki tane bileşeni vardır. Birincisi T birin yatay bileşeni. Bu da T bir çarpı kosinüs alfadır. İkincisi ise bakın gençler T birin düşey bileşeni T bir çarpı sinüs alfadır. Peki x ekseninde etki eden kuvvetlerin vektörel toplamı sıfır olacağına göre T iki ile T birin x'inin bakın vektörel toplamı nedir? sıfır olmalıdır. Peki burada ne olur? T iki T bir çarpı kosinüs alfaya nedir? Eşittir. Peki bir de y ekseninde denge sağlanacağına göre bakın y ekseninde aşağıya doğru çeken bir P ağırlığımız var. Bu çubuk ağırlığından dolayı desteğe bir etki yaparsa destek de buna aynı büyüklükte zıt yönde tepki yapacaktır. Demek ki T'nin y bileşeni ile desteğin tepki kuvveti artı P ağırlığının vektörel toplamı ne olmalıdır? Sıfır olmalıdır. Peki buradan T'nin Y bileşeni ile N kime eşit olmalıdır? P'ye eşit olmalıdır. T'nin Y bileşeni, yani T dediğimiz T bir, bakın gençler burada T birin Y bileşeni demek T bir çarpı sinüs alfa artı N kime eşit olmalıdır? P'ye eşit olmalıdır. Bir de gençler ne vardır? Tork dengesi vardır. Peki tork dengesinde biz nereye göre tork alalım? Desteğe göre tork alalım. Desteğe biz O noktası dersek, desteğe göre tork aldığımız zaman T birin Y bileşeni artı yöne döndürüyor. P ise eksi yönde döndürüyor bakın. O halde bakın tork dengesini buraya yazıyorum. O noktasına göre tork dengesi varsa T'nin Y bileşeni çarpı bir, iki, üç, dört, beş, altı birimlik bakın bir çubuğumuz var. Eşit olmalıdır. P çarpı P'nin desteğe olan dik uzaklığı nedir? üç birimdir. Buradan T'nin Y bileşeni, yani T birin Y bileşeni T bir çarpı sinüs alfa çarpı altı üç tane P'ye eşitse T bir çarpı sinüs alfa nedir? P bölü ikiye eşit olur. Şimdi bizden istenilen T birin T ikiye oranı nedir diye sorulmuş bakın. Ya da T birin T ikiye oranının bulunabilmesi için ne bilinmelidir demiş. O zaman biz şöyle direkt şuradan da bulabiliriz gençler. T birin T ikiye oranının bulunabilmesi için bakın bir bölü kosinüs alfa. Bakın T birin T ikiye oranı bir bölü kos alfa. E peki ben burada alfa açısını bilirsem T birin T ikiye oranı bulmuş olurum. Ama ben burada sizlere ne anlattım? Bakın bu sistemin dengede kalabilmesi için kuvvet dengesinin ve tork dengesinin sağlanması gerektiğini anlattık. Ama soru da direkt oran dediğine göre doğru cevabımız A seçeneği olur. Şimdi gelelim gençler bir diğer sorumuza. Bakın burada düzgün ve türdeş, düzgün ve türdeş G ve Y çubuğu T bir T iki ipleri ile şekildeki gibi dengededir. G C arası üç santimetre olduğuna göre G Y çubuğunun boyu kaç santimetredir diye sorulmuş. Bakın G Y çubuğunun boyu kaç santimetredir? Şimdi öncelikle gençler bir sistem dengede ise demiştik. Bakın kuvvet dengesi ve tork dengesinin sağlanması gerekir. Peki burada çubuğun ağırlığı, bakın türdeş G Y çubuğu demiş ya. Peki çubuğun ağırlığı orta noktasında ama orta noktasından aşağıya doğru ne var? Çubuğun bir ağırlığı var. Çubuğun ağırlığı ne olsun bakın gençler? G olsun. Çubuğun ağırlığı G olsun. Demek ki orta noktasından aşağıya doğru ne var? G var. Peki Bu durumda sistem dengede ise buradan yukarıya doğru çeken ne var? Bakın T bir ip gerilmesi var. Buradan da çeken T iki ip gerilmesi var. Bunlar da dik. Peki biz bu tip soruların çözümünde ne demiştik gençler? Sistem dengede ise yukarı doğru çeken iplerin bakın merkezi ile çubuğun ağırlık pardon kütle merkezi aynı noktada olmalıdır. Bakın bunu not olarak şöyle yazalım. Yukarı doğru doğru çeken kuvvetlerin, bakın dikkat edin, yukarı doğru çeken kuvvetlerin tork merkezi ile tork merkezi ile homojen çubuğun homojen çubuğun kütle merkezi kütle merkezi aynı hizada olursa olursa çubuk tork dengesindedir. Çubuk tork dengesindedir. O halde biz burada şimdi uyanıklık yapacağız gençler. Burası altı P, burası iki P ise peki yukarı yönlü tork dengesinin sağlanması için altı P'den bir birim gelirsem iki P'den üç birim gelmem lazım. E bu durumda şuradaki C ile Y arasını ben dört eşit parçaya böleceğim. Bakın bir, iki, üç, dört ve bu parçaların her birine biz A diyelim gençler. Demek ki yukarının tork merkezi neresi? altı P'den bir birim gittiğim yer. Yani bu kırmızı çizgi. İşte tam bu kırmızı çizgide de ne olması lazım? Çubuğun kütle merkezi olması lazım. E bizim çubuğumuz türdeş ise gençler, buradaki çubuğun burası üç A ise o zaman burası da üç A olmalıdır. Neden? Çünkü türdeş çubuğun kütle merkezi orta noktasıdır. Peki buradan üç A dediğimiz nedir? üç santimetre artı A'dır bakın. üç santimetre artı A kime eşit? üç A'ya. O zaman burada üç kime eşit gençler? iki A'ya. Bir tane A'nın değeri ne olur? Bakın üç bölü iki santimetre olur. Peki bizim çubuğun boyu nedir? bir, iki, üç, dört A bakın. Çubuğun boyu gençler. Çubuğun boyu dört A artı üç santimetredir. Peki bu çubuğun boyu, o da L olsun. Peki dört çarpı üç bölü iki artı üç çubuğun boyuna eşitse buradan altı artı üç çubuğun boyu ise demek ki dokuz santimetre nedir? Çubuğun boyudur. O halde bizim doğru cevabımız D seçeneği olur.
Şimdi gelelim gençler bir diğer sorumuza. Bakın burada O noktası etrafında serbestçe dönebilen şekildeki eşit bölmelendirilmiş levha F bir, F iki, F üç büyüklüğündeki kuvvetlerle ayrı ayrı dengelidir. Bakın buradaki önemli olan kelime ayrı ayrı dengede olması. Demek ki bu sistem F bir, F iki, F üç kuvvetleri ile ayrı ayrı dengede. Buna göre F bir, F iki, F üç kuvvetlerinin büyüklükleri arasındaki bağıntı nedir? Şimdi ayrı ayrı dengede olduğuna göre demek ki çubuğun bir G ağırlığı var. Bakın. Peki bu G ağırlığının O noktasına olan dik uzaklığını bilmiyorum, D dedim. Demek ki bu G ağırlığının O noktasına göre torku F bir kuvveti içinde aynıdır. Bakın F iki kuvveti içinde aynıdır. F üç kuvveti içinde aynıdır. Peki buradan ne sonuç çıkıyor? F bir ile dik uzaklığın çarpımı F iki ile dik uzaklığın çarpımına eşit. O da F üç kuvveti ile dik uzaklığın çarpımına eşit. Demek ki tork alma kuralını düzgün yapacağız gençler. Peki önce F bire bakacak olursak, bakın kuvvetin başlangıcını tork alınan noktaya birleştirdim. Baktım ki dik değil. O zaman biz F bir kuvvetini bakın böyle uzattım yeşil gibi. Demek burası hep F bir, O'dan dik çizdim. Demek ki kaç birim gençler? bir birim. Demek ki F bir çarpı bir eşittir kime? F iki kuvvetini bakın buradan böyle ittirmekle bu hizadan böyle çekmek aynı şeydir. Yani F iki kuvvetini yönü, şiddeti ve doğrusu değişmeden ben buraya getiririm. Peki O noktasından dik çizdiğim zaman bakın kaç birim çıkar? iki birim çıkar. Bunu da yazdım. Şimdi gelelim F üç kuvvetine. Bakın F üç kuvveti buradan uygulanmış böyle. Buradan uygulanmış O noktası ile F üçe dik çizdiğim zaman bakın onun da iki birim olduğunu görürüm. Peki burada en büyük kim olur gençler? F bir olur. F iki ile F üç kuvvetleri de birbirlerine eşit olur. O halde doğru cevabımız A seçeneğidir. Şimdi gelelim bir diğer sorumuza. Bakın burada gençler X duvarından, X noktasından duvara menteşelenmiş P ağırlıklı homojen çubuk diğer ucundan ip yardımıyla asılan L cismi ile şekildeki gibi dengededir. Buna göre L cisminin ağırlığı kaç P'dir diye sorulmuş. Bakın homojen çubuğun kütle merkezi orta noktasıdır.
Demek ki bu orta noktasından aşağıya doğru bir P var. Bir L cismi bu şekilde dengede ise demek ki yukarıya doğru çeken ip gerilmesi de L'ye eşit olur. Buradan da çubuğun bakın buraya K noktası diyelim. K noktasını böyle çeken L'dir. X'e göre torkun alınabilmesi için ne olması lazım bakın gençler? Etki eden kuvvetlerin tork alınan noktaya dik olması gerekir. E bunun için çubuğun doğrusuna X ekseni, buna dik olan eksenlere de Y ekseni dersek P'nin iki tane bileşeni çıktı bakın karşımıza. Birisi P'nin düşey bileşeni. Bakın burası otuz yedi derece olduğuna göre P çarpı sinüs otuz yedi yani sıfır virgül altı P'nin bir torku vardır. Ama buradaki P'nin yatay bileşeninin torku yoktur. Neden? Çünkü tork alınan merkeze geçmektedir. Şimdi de T'nin de bakın karşımıza iki tane bileşeni çıktı. Burada tork alınan noktaya dik olan neresidir? T'nin düşey bileşeni yani T çarpı sinüs otuz yedidir. Bu da bakın nedir gençler? T çarpı sıfır virgül altı olur. Bir de burada T'nin yatay bileşeni var. Bu yatay bileşenin O'ya göre torku yoktur. Peki X noktasına göre torklar sıfır ise artı torklar eksi torklara nedir? Eşittir. Peki şuradan böyle döndüren bizim artı torkumuz ise bu da eksi torkumuz olsun. Bu durumda sıfır virgül altı T çarpı bakın bir, iki birim oldu. Eşit olmalıdır. sıfır virgül altı P çarpı X'e olan dik uzaklık o da bir birimdir. Buradaki sıfır virgül altılar birbirlerini götürdüğünde iki tane T P'ye eşit olur. Demek ki T ip gerilmesinin büyüklüğü P bölü ikiye eşit olur. O halde doğru cevabımız E seçeneğidir. Evet gençler, burada sizlerle yine tork alma kuralları üzerinde durduk. Yine denge konusunu işlemiş olduk. Dengede bir sistemin dengede kalabilmesi için kuvvet dengesinin olmasının yanında bir de tork dengesinin olması gerektiğini söylemiş olduk. Kuvvet dengesi de X doğrultusuna etki eden kuvvetlerin vektörel toplamı sıfır olmalıdır. Y doğrultusuna etki eden kuvvetlerin vektörel toplamı sıfır olmalıdır. Bir de bir sistem dengede ise hangi noktaya göre olursa olsun tork alınırken bakın toplam tork sıfırdır. Herkese çalışmalarında başarılar diliyorum. Ders izleyin, bizimle kalın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.